Herkese merhaba. Bugün vatandaşlarımıza hayatı yaşamaya değer kılan şey nedir diye sorduk. Hadi gelin cevaplara birlikte bakalım.
Ya bence eğer sağlığınız yerindeyse mutlu bir aile hayat yaşamaya değer.
Evlat bence.
Hayattaki en değerli annem benim. Sonra eşim, çocuklarım. Bu kadar.
Bana göre gezmek, yeni ülkeler tanımak, yeni insanlar tanımak, yeni doğal çevreyi tanımak diyebiliriz.
Önce kendim, sonra çocuklarım.
En güzeli kuş beslemek.
Maneviyata olan inancım, şu an içinde bulunduğum anı yaşama isteğim, gezmek, dolaşmak, öğrenmek. Benim için bu. Teşekkür ederim.
Para kazanmak. Yani daha çok para kazanmak, daha çok para kazanmak.
Arabada yüksek sesle müzik dinlemek tabii ki.
En iyi şey bu mudur?
Bana göre evet.
Ailemiz, hayallerimiz, hedeflerimiz de var. Yani bunlar.
Eşimle, köpeğimle bir arada olmak.
İnsanın evlatlarıdır diye düşünüyorum.
Önce canım, sonra cananım. Önce ben, sonra etrafım.